Yeniden merhabalar sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili Oğlaklar, sizlere özel videolarla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, videolarımı kolektif bir şekilde paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara yoğunluktan dolayı cevap veremeyem. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere ilk boşlukta geri dönüşlerimi sağlayacağım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Zamansız zamana kolektif bir açılım yapıyor. 7 günlük bir açılım yapıyor. Bu videoyu ne zaman denk gelirseniz o zamanı baz alaraktan izlemenizi tavsiye ediyorum. Hani herhangi bir ayın gününde, herhangi bir zamanda ya da 3 ay sonra, 5 ay sonra hiç önemli değil. Ne zaman denk gelirsen o zamanı baz alaraktan izlemen gerekir sevgili Oğlak. Unutmayın ki videolar sürekli kolektif bir şekilde yükleniyor ve kolektif yüklenen videolar size özel değildir. Özel ve kişiselmiş gibi kesinlikle yorum yapmayın. Özel ve kişisel yorumlar değildir. Özel ve kişisel yorumların için WhatsApp'a seni bekleyen sevgili Oğlak. 7 gün dedik ve 7 günün üstüne 7 tane işaret kartımdan çekeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu telefonumuzu şuraya bırakalım. Ve 7. Şimdi 7 günün üstüne 7 tane kartımızı çektik. Birinci günden başlayalım sevgili oğlaklar. Öncelikle hayatında memnun olmayan, memnuniyetsiz olan, sürekli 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 sana dırdır eden, vırvır eden, beynini karıştıran ve seni böyle girdabın içerisine sokan bir takım kişiler var. Bu aile bireylerin olabilir, arkadaş çevren olabilir, sosyal faaliyetlerin olabilir, özel hayatın, özel yaşantın olabilir, iş yerin olabilir gibi gibi. Yani bu dönemde memnuniyetsizlik gösteren, yani bir türlü memnun edemediğin kişi ve kişiler var ve bu yönden dolayı artık böyle var ya büyük bir girdabın içerisine girdiğini söyleyebilirim. Öncelikle hedeflerine ulaştığın bir dönemde sen çok çabaladın ve bu çabalarının şu an meyve verdiğinin farkındasan ve hayatında mutlu olduğun kadar mutlu etmeyi de bilen bir insansan. Sürekli yardımlaşma, yardım etme, yani böyle var ya bir tarafın şükür halindedir, bir tarafın teşekkür halindedir ama gel gelelim ki hayatındaki insanların bir kısmını memnun edemişsen sevgili Oğlak. Bu bizim birinci günümüzdür. Şöyle tek tek kartlarımı aşağı doğru getirip öyle teker teker yorumlayacağım sevgili Oğlaklar. Memnun edemişsen.
Çünkü neden? Şefkatli ve merhametli olduğun için senin bu tarafın sürekli kullanılıyor ve sürekli kullanıldığı anda da etrafındaki insanların özellikle 21'li geçen bir dönemden beridir. Bakın illahi ki 21 demeyeyim ama burada sayımız 21 olduğu için 21 söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu 21 hafta olabilir, 21 gün olabilir, 21 ay olabilir vesaire. Sen sana uyan kısmını alacaksın, uymayanı şutlayacaksın ki izleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Seni kıskananlar ve özellikle bencilce davranan ve böyle bencil davranış biçimi olan insanlara karşı bir şüphen oluştu ve sanki var ya içinde kurduğun ya da hissettiğin bir ruh halin var ve değilsen ki evet, artık bunlardan kurtulma zamanı geldi. Gün bugündür, kurtulma zamanı geldi. Özellikle sevgili Oğlak bayağı bir kararsız olduğunu, sanki böyle var ya karar vermekte zorlandığını, ikilemde kaldığını, verdiğin kararlardan kolayca caydığını söyleyebilirim. Bu dengesiz bir tutumdur. Özellikle hani şöyle düşün, hayatından memnun edemediğin kişilerin artık gitme vakti geldi. Ve bunlar gittikten sonra sen rahat bir nefes alacaksan. Çünkü bunlar sana kasırgayı yaşatı, sıkıntılı süreçleri yaratı, kaos yaratacak ne kadar durum varsa bununla beraber canın yanıyor mu? Yanıyor. En iyisi o kaosu ertelememek lazım ve bu insanlardan, memnun olmayan insanlardan gitmek lazım. Gelelim 2 numaramıza. Anka kuşu dedi. Yanıp kül olduğun ve o acıyı iliklerine kadar hissettiğin, bir türlü kaderim değiş mi değiş mi deyip ağladığın, dövündüğün, üzüldüğün ama günün sonunda pes etmemen gerektiğini, kendini sevmekten vazgeçmemen gerektiğini, Yaradan'a güvenmen gerektiğini, çünkü Yaradan'ın hepimiz için mükemmel bir planı illaki vardır. Çok ağla, çok dövün ama sonunda olduğun yerde olanı bırak ve hayatına devam et. Çünkü neden biliyor musun? Belki çok affettin, çok hoş gördün, çok bağışladın. Özellikle yapılan yanlışların sonucunda kendine acı vermeye son verdin. Artık dedin ki yeter, bir başkası uğruna mücadele etmeye gerek yok. Bugün mücadele edeceksem kendim için mücadele edeceğim ve bel merkezine kendini koyduğun bir dönemde sen sevgili Oğlak ve kendini koyduğun dönemden beridir özellikle anladın ki bazı gerçekler gün yüzüne çıktı. O işin aslı esası yani bir hakikat vardı ve sen er ya da geç bu hakikate ulaştın. Dedin ki ben özlemi içerisinde olduğum, sevdiğim, bir araya gelmek için, kavuşmak için ya da yokluğunda özlemini çektiğim ne varsa onlara erişmek için gün bugündür deyip kendini ileriye attın. Ve aynı anda sen kendini ileriye attıkça, bel merkezine koydukça aile mevzularının patlak verdiği bir dönemdesin.
Sürekli birilerinin sıkıntı çıkarttığının farkındasın ve değilsen ki artık yeter. Aile bireylerinin gündemde olması, aile içi düzen değişikliğinin olması, sürekli birilerinin bir şey istemesi ve burada benim de kendime dair kişisel isteklerim var ve ben bu kişisel istekleri yapmak için yüzleşmem gerekiyorsa yüzleşirim. Bu benden büyük, benden küçük olmasına gerek yok. Benim artık aile bireylerimle yüzleşmem lazım ve benim kendime bir yol çizdiğimi ve bu yolda yürümek istediğimi, yeniden doğuş sağladığımı dile getirmek isteyen deyip hamlesini yapan oğlaklar var. Gelelim üçüncü güne, üçüncü kartımıza. Bazı şeyleri bilmek istedin ve bunun için araştırma yaptın ve anladın ki karşına sürekli güvenilmezmiş gibi davranan bazı insanlar çıktı ve sen bu insanlara güvendiğin bir dönemden bu döneme güvenmemeyi öğrendin. Çünkü o kadar çok şey yaptılar ki, o kadar çok sana sıkıntı çıkarttılar ki ve günün sonunda dedin ki ben özleyiş içerisinde oldum, içimi çektim, çok isteyip de arzuladım ve bu arzuladığım şeylere kavuşamamaktan gelen büyük bir üzüntü var. Zamanla bunun farkına vardın. Zamanla anladın ki bu olay, bu durum, bu mevzu her neyse istediğin kadar sürece, zamana bırak. Doğru zaman bir türlü sana gelmedi. En güzeli ne yapmak? Çözülmeyen mevzuları sürecine dokunmadan teslim etmek. Ve bunu anladın. Etrafında sen bunu anladıktan sonra seni manipüle eden, sana zorla bazı şeyleri dayatan, zorla yaptıran ve bu sonucun sonunda daralma ve sıkıntıya düşmen seni büyük bir girdaba soktu ve bugün içsel dünyana ses verdiğin zaman şöyle kalben bir dinle kendini abi. Bir dinle bakalım. Anladın ki içindeki sırlarını, hayatın gayesini keşfettiğin günden beri bütün yolların senden geçtiğinin farkına vardın. Kim nereye gitmek istiyorsa senin fikrine, kim ne yapmak istiyorsa senin zihnine, kim neyi planlıyorsa senin hissiyatlarına ihtiyacı var. Ve sen dedin ki evet daraldım, evet bunaldım, kendimi kapana kısılmış gibi hissettim. Belki zihnimdeki düşüncelerim dar bir bakış açısına sahipti ama ben kapana kısılmadım. Ve o dar bakış açısından kurtuldum ve kendimi kurtardım dediğin bir üçüncü günün var sevgili Oğlak. Gelelim dördüncü güne. Yapıcı zannettiğin o kadar çok benciller var ki saymakla bitmez.
Saymakla bitmez. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Burada çok daraldığını, çok bunaldığını, ikilem ve karmada kaldığını, bir türlü bir çıkmazdasan ve bu çıkmazdan bir türlü çıkamadığını söyleyebilirim. Yaklaşık bir aydan beridir o kadar çok şey yaşadın ki, özellikle yapıcı gibi görünen bencillere o kadar çok maruz kaldın ki ve bunlara o kadar çok sabır çalıştırdın ki sabır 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 yeter da sabrın da sonu selamet olması gerekirken maalesef ki sen hiç bu selameti görmedin ve dedin ki yeter. Uygunsuz ve zamansız yakaladığın bazı kişiler, bir durumu beklenmedik bir şekilde açığa çıkarmak, bu olayın perdesini kaldırmak ve bunları yüzüstü yüzüstü ifşa etmek. Düşman oldukları belliydi ama bir taraftan da yapıcı görünüyorlardı. Ve yapıcı görünmeleri sende şüphe uyandırdı. Ve şüphe uyandırdıktan sonra dedin ki tamam, ben bu işin aslını asasını er ya da geç ortaya çıkardım. Peki çıkardıktan sonra ne yapmam lazım? Alıştığın, bağlı kaldığın ve o durumun içerisinde sürekli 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 didindiğin konu neyse vazgeçmeyi öğrendin. Ve dördüncü günde anladın ki evet, sana gelen ya da hani sana gelen haberler vardı, önü kesilmişti. Bu işinle ilgili, iletişiminle ilgili, beklediğin bir haberleşmeyle ilgili, mühim bir havadisle ilgili önünde engeller vardı ve bu engelleri çıkartan kişiler senin düşmanlarındı. Bugün bu düşmanlarından kurtulursan sevgili Oğlak ve anlıysan ki hiç kimse yapıcı değil. Herkes bencil ve bugün sen de bencil olmayı kanaat getirdin sevgili Oğlak. Şimdi gelelim 5. güne. Ne diyor? Cesaret diyor. Şimdi uzun zamandan beridir bazı konulara, bazı durumlara, özellikle hayatındaki o kişi seni üzmesine rağmen, seni sürekli sıkıntıya koymasına rağmen hep bir tarafın onunla bir olmaktan çekinmedi. Ama günün sonunda ne yaptın? Hayal kırıklığı yaşadın. Ve bu hayal kırıklığı senin tam yüreğinin orta yerinde. Beklentilerinin boşa çıkması, kendi kontrolünün dışında bazı şeylerin ilerlemesi ve bu sonucun getirdiği büyük bir üzüntü. Ve günün sonunda dedin ki demek ki benim ilişkim bununla onaylanmıyor. Onaylanmadığı gibi de hoş görünmüyor. Ben niye bu mevzu içerisinde didineyim? Didindikçe utanç duyayım. Utanç duydukça bu durumdan niye kurtulmayı istemeyip de içine girdaplı bir şekilde gireyim deyip bir çare bulursan ve karşındaki kişiye değilsen ki bendeki cesaret sende yok.
Sendeki güvensizlik bende yok. İkimiz bir araya geldiğimiz zaman bir çakışma oluyor. Çünkü bazı şeyler eşittir. Yerle gök gibi, ölümle yaşam gibi, havayla su gibi, güneşle ay gibi, kadınla erkek gibi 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 gibi. Yani sen de büyük bir cesaret, delice risk alma ama karşındaki kişi de büyük bir güvensizlik. Anlayacak ki evliliği yapamı, yürütemi, aynı çatı altında olmayı beceremi ve bunu sana lanse ettiri. Lanse ettirdikten sonra değilsen ki benim bugüne kadar gözlemlediğim büyük bir tecrübe var ve ben bu durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissiyatı hissetmeyeyim. Artık kendime kızmak istemiyorum ve seni sonsuza dek hayatımdan çıkartayım. Bu kişiyi hayatından çıkarttığın günden sonra iyileştiğinin, yaralarının kabuk bağladığının, ruhsal iyileşme, kendinle ilgili frekansı yakaladığın, ister beni izleyen eril olsun, ister dişil olsun, günün sonunda genel dengeyi yakalıysan ve üç dünyandaki o kuraklığa düşen yağmur taneleri gibi. Ve sen baktın ki olmuyor. Olmayınca da yürütmenin bir manası yok. Gelelim 6. güne. 6. gün sana ne diyor ki? Bazı konularda özellikle kendine dayattığın, direttiğin, sürekli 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 bir şeyler yoluna girer diye beklediğin. Aslında yoluna giren hiçbir şey yoktu. Bugün odaklandığın konu neyse bununla ilgili radikal kararlar alırsan ve bu kararları aldıktan sonra bir seyahat, bir düzen değişikliği, olmak istediğin yerde olma arzusu ya da gitmek istediğin o yol her neyse daha çok böyle korkuların, endişelerin, kaygılı olman, tedirginliklerin, belki de var olan bir şeyi kaybetme korkun gün yüzüne çıkabilir ama bu yolculuktan sonra önün açılıyor. Çünkü neden? Büyük bir sessizlik içerisinde kendini aradığın zaman içsel sesin sana diyor ki bu bana kulak verdi. Dışarıdaki gürültüye kendini kapat, bana kulak ver. Ben seni dinlendireceğim. Bazen vücudumuzda dinmeyen ağrılar oluyor ya sevgili oğlaklar. Bunun sebebi de vücut sana sinyal veri. Vücut değil ki beni hor kullandın, başkaları için beni yargıladın, yadırgadın, bir başkasının kölesi ettin beni. Ben senin miyim, bir başkasının mıyım? Sana ait olan bir şeyi nasıl başkası için feda edersen deyip vücudun sana sinyal verdi. Ve vücut sana sinyal verdikten sonra evet, durmam gereki, sessizce kendimi aramam gereki, onca şeye rağmen niye direndim, niye dayandım, niye karşı koymadım, neden bu kadar mücadele ettim, beş para sinek değerinde insanlar için kendimi heba ettim ve vücudum bana sinyal verdi.
Sapasağlam vücudumu bir başkası için heba etmişim ve bugüne kadar yaptıklarımdan büyük bir pişmanlık duyuyorum. Artık kendimi ve kendi vücudumu hiç kimse için harcamayacağım. Ve bu vücuduma bugün söz vereyim, kendime söz vereyim. Artık yaralarım kabuk bağladı. Artık kendimle olan frekansı yakaladım. Bundan sonra önümde hiçbir şey duramayacak. Hiç kimse benimle uğraşamayacak dediğin anda büyük bir anlamsızlık yaşıyorsan. Anlama yetersizliği var sende. Anlayamıyorsan ya. Etrafındaki insanlar konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ama ne dediklerini anlamıyorsan. Çünkü anladığın dilden konuşmuyorlar. Vücudunun frekansını geri çektiğinden beri hiç kimsenin ne dediğini anlamıyorsan. Bu da bugüne kadar sende büyük bir pişmanlık, üzüntü, mecburiyet, duygu karması, duygu karışımı. Bu bugünkü bir şey değil anam babam. Geçmişten bugüne getirdiğin şeylerdir. Geçmişten bugüne getirdiğin şeyler. Geçmişten bugüne onun için, bunun için, şunun için sürekli mücadele, mücadele, mücadele. Aha da vücut sana dedi ki ya sen durursan ya ben seni duraklatırım dedi. Ve sen kendinle barışık olduğun, kendinle aşk içerisinde olduğun ve kendini savunduğun, koruyup kolladığın bir 6. günün var. Gelelim 7. ve son güne. Sevgili Oğlak, dolu dolu bir video. Onlar gitti. Düşenler yorumlanmak istemedi. Gerçekten de merak ettim o kartlar ne işe yarıyordu. Şimdi öncelikle artık anladın ki günün sonunda bugünden say 34. günde, 34. günde isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olacaksan ve amacından şaşmayacaksan, istikrarla ilerleyeceksin. Ev için, iş için, kariyer için, eğitim için, araba için, yani hayatında potansiyelini yükseltecek ne varsa 34. günde sende aktif oluyor. Bakın ben kolay kolay tarih saat veren biri değilim. 34. günde sende aktif oluyor. Ve değilsen ki evet, dünkü eksileri bıraktım, bugünkü artıları alıp yoluma devam ettim. Bir şey olmuyorsa demek ki ben bunu içten içe emin değilmişem gibi hissettim ve bu olmadı. Ve üstünde bir blokaj var. Bu blokaj senin korkularından başka bir şey değil. O blokajdan kurtul. %100 istediğin bir şey sana verilmek üzere yola çıktı. Zaferini kutlayacaksan, güvenli olan yere sığınacaksan, hayatında bazı şeyler yavaş ilerleyebilir.
Gecikmeler olabilir. Olması gerekenden daha ağır ilerleyebilir ve sen bu akışta kendine inanacaksan bazı gerçekler suda yansıması gibidir ama geçmişin yükünden kurtulacaksan geçmişte armudun sapı üzümün çöpü. O onu yaptı, bu bunu dedi. Bırakıp yoluna devam edeceksen ve sen yoluna devam ettikten sonra senden sonrakiler çaresiz kalacak, bedbaht kalacak ve girdaba girecekler. Diyecekler ki bu nasıl bir zafer elde etti? Merak edecekler, seninle ilgili araştırmaya girecekler, seni çok düşünecekler. Özellikle düşündükçe öfke duyacaklar ve onlar öfkelendikçe sen olacağına inandığın, dileğin, isteğin, niyetin için şanslı bir zamandasın ve bu dönemde umut ettiğin ne varsa sana vaatli bir şekilde geliyor sevgili Oğlak. Unutma, 34. güne dikkat et sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bugünlük de şahane bir videonun sonuna geldim sevgili Oğlaklar. Beni buraya kadar izlediyseniz yorum kısmında sevgili Oğlaklar, yorum kısmında neyi ne kadar istiyorsanız ya da benimle ilgili duygu ve düşüncelerinizi dile getirin. Özellikle yorumlarda nerede yaşadığınızı belirtin. Çünkü yorumlarla ilgili güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. Hani o yorumlara mesela beni hangi ülkeden, nereden izliyseniz sevgili Oğlaklar, o yorumlarınızı dile getirin ve yaşadığınız şehri yazın. Şehir olur, ülke olur, hiç önemli değil. Ben Belçika'da ikamet ediyorum sevgili Oğlaklar. Sizler de nerede ikamet ediyseniz bunu bana yazın. Özellikle yorumlarla ilgili çok güzel bir video hazırlayacağım. Hoşça kalın.